Milyam korvet projesi cumhuriyet tarihimizin teknoloji yolculuğunda çok önemli bir noktaya ulaşmasını sağlamış. Şanlı bahriye tarihimizin en önemli dönüm noktalarından birini teşkil etmiştir. Milyam korvet projesine 2004 yılında dizayn çalışmalarıyla başlanmış. 2007 yılında detaylı tasarım faaliyetlerine geçilmiş. Gemimiz 2008 yılında Eylül ayında denize indirilmiştir. Dizaynı tamamen Türk mühendislerinin, Türk Deniz Kuvvetleri mühendislerinin tarafından yapılan entegrasyonu da aynı şekilde Türk mühendisleri, sivil asker Türk mühendislerinin işbirliğiyle yapılan önemli bir projedir. TCGB'da da hizmete girişinden bugüne kadar ilk defa deniz kurdu tatbikatına büyük bir gururla iştirak etmektedir. E, Safa faaliyetleri kapsamında TCG Ebelat'a bugüne kadar Deniz kurduğu 2013 tatbikatının başlangıcından bugüne kadar fiili silah atışı eğitimleri, çok tehditli ortamlarda harekat, denizaltı savunma harbi eğitimi, su üstü harbi eğitimlerini ve temel gemicilik ile denizde akaryakıt ikmali eğitimlerini diğer tatbikata iştirak eden unsurlarla birlikte başarıyla icra etmiştir. Geminin tekne formu itibariyle e, dizaynı gerçekleştiren mühendisler tarafından ve deniz kuvvetlerinin isterleri doğrultusunda radar kesit alanının minimum seviyede tutulması hedef alınmıştır ve bu e, hedefte gerçekleştirilmiştir.